Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yüzük oyununu anlatacağım. Yüzük oyunu bir köy seyirlik oyunudur. Köy seyirlik oyunları köy odalarında büyükler tarafından oynanır ve büyükleri taklit eden çocuklar da oynamaya devam ederler. Ne zaman oynanır peki? Kışın kar yağdığında, insanlar dışarıya çıkamadığında, hava çok soğuk olduğunda, çocuklar dışarıda oyun oynayamadığında, evlere kapanan insanlar tarafından eğlenmek amaçlı oynanan oyunlardan bir tanesi. Peki bu oyun nasıl oynanıyor? 6 tane fincan var önümüzde. Bir tane ebe seçilir grup içerisinde ve bu ebe bir tepsinin içine bu fincanları koyup fincanlardan birinin altına da yüzüğü yerleştirir. Sonrasında odaya bu tepsiyi götürür ve tek tek isim vererek sorar. Ahmet yüzük kimde der. Ahmet yüzüğün hangi fincanda olduğunu bulmaya çalışır. Bir fincanı söyler. Eğer o fincanda yüzük yoksa o zaman Ahmet cezalandırılır. Bu cezaları nasıl yapabiliriz? 5 kere şınav çekmek, 10 kere zıplamak, kendi etrafında 3 tur atmak gibi cezalar verebilirsiniz ailenize. Onun dışında Ahmet'e bilemiyorsa eğer Ahmet başka bir isim söyler. Zincirleme oynanan bir oyundur bu. Ahmet der ki Ayşe söylesin yüzük nerede? Ayşe yüzüğün nerede olduğunu bilirse o ebe olur. İçeriye gider. Tepsinin içindeki fincanlara yüzüğü kendisi saklar ve içeriye götürür. Eğer Ayşe bilemezse Ayşe de bir ceza alır ve başka bir isim verir. Oyun bu şekilde devam eder. Sürekli bunu turlarla oynayabilirsiniz ve aile içindeki iletişiminizi kuvvetlendirebilirsiniz. Yüzük oyunu aynı zamanda fincanlarla değil de bir peçeteyle ya da bir mendille de oynanabilir. Mendili elimizin üstüne kapatıyoruz ve elimizi şu vaziyette tutmamız gerekiyor. İçine yüzüğü koyup bu şekilde tutacağız. Üzerine mendili koyacağız. Bu şekilde içeriden tepsiyle fincanları götürmek yerine herkesin eline yüzüğü bırakıyormuş gibi yapabilirsiniz. Şöyle birinin eline yüzüğü bırakıp sonra çekilirsiniz. Daha sonrasında biraz önceki fincan oyunu gibi bir isim verirsiniz. Yüzük kimde? O kişi yüzüğün kimde olduğunu bulursa cezalandırılmıyor ve ebe oluyor. Eğer bulamazsa cezalandırılıyor ve ismini söylediği kişi başka bir isim söylüyor. Oyun bu şekilde sıralamalı, zincirlemeli bir şekilde devam ediyor. Oyun bu şekildeydi. Çok basit bir oyun. Anne babanızla, evde nineniz, dedeniz varsa onlarla, kardeşinizle kalabalık bir grup oluşturup bir akşam hep beraber oynayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.